Arkadaşlar hız kesmeden hemen ikinci videomuza, yani YouTube'da farkındaysanız hızlı hızlı tam gaz günlük, haftalık, aylık planlarımızda ne varsa bütün gelişmelerle birlikte size aktarıyorum. Bütün sülale bizde çok güzel, çok keyifli bir şey var. Eskilerin çok sevmediği ve benimsemediği, yeni neslin ise çığırından çıkıp neler neler yaptığı, ayıptır kardeşim denilen cinsiyet baby shower partisi mi?
Baby shower herhalde.
Evet. Ben anneannemciyim ama bir anlaşma yaptığım için mecburen bugün organizasyon yaptık. Yoksa ben de anneanne sonuna kadar senin gibi düşünüyorum yani. Cinsiyet partisi ne kardeşim?
Sen de mavi giymişsin.
İşte onlara uyuyorum, ne yapayım? Bir mavi giydim, bir pembe giydim. Niye? Sağlıklı olsun, bana yeter. Bu onun cevabı. Heh.
Sen her zaman doğru işte.
Eyvallah anneanneciğim, teşekkür ederim. Şimdi şaka bir yana, anneannem biraz bu konulara tepkili, eski usul olduğu için. Bu yorum hakkında fikrini de alalım. Ne düşünüyorsun? Nedir bu yapılan sence?
Valla bizim zamanımızda Allah'ta ki böyle bir şey yoktu. Kız, erkek, kızmış pembe giyeyim, erkekmiş mavi giyeyim, cinsiyeti öğreneyim. Allah'ta ki öyle bir şey yoktu.
Doğru. Şimdi saçma sapan şeyler.
Televizyonlara gidiyoruz. Televizyonlar mı vardı?
Tabii.
Hastahanalara mı gidiyordu? Utanma vardı, terbiye vardı, haya vardı.
Tabii tabii tabii. Evet evet.
Şimdi hepsi bu televizyonun sayesinde hepsi kalkmış.
<laughs> Evet evet.
Hepsi yok.
Ben Felda'yla konuştum dedim, yapmayalım etmeyelim. Abi dedi, lütfen dedi.
Aynı öyledir.
Ben de
Ben de inandım, ben de inandım.
Neyse Allah'tan anneanne tanıyor da ben bir şey söylemek gereği duymuyorum.
<laughs> Ben de inandım.
Ay şu rengi çeksene. Şu gökyüzünün rengini çek. Allah aşkına şu kırmızı ton. Bak hafif kırmızı. Allah'tan işaret herhalde.
Yukarısı da mavi.
Yukarısı da hafif mavi.
Hayda. Bu taraf komple mavi.
Vallahi namazım geç oldu.
Tamam hemen.
Günahım boynunuza günah.
Tamam tamam. Hemen gel böyle. Hemen girişinde bir videoyu beğenelim, desteğimizi önden olalım. Bugün kardeşimle Hanifi için çok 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 kıymetli bir organizasyonun tam ortasındayız. Aşağıda ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Esenler 4 Yol Meydan 404 Teras Kafe'de etkinlik yapacağız. Anneannem, bütün sülale aşağı ineceğiz. Şimdi çok hızlı anneannemin de namazını geciktirmeden düşünceni alayım.
Umarım ailesini bilen, bizi asla unutmayacak, vatanına, milletine hayırlı bir evlat olur. Cinsiyeti hiç önemli değil.
Amin, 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 amin.
Ama ben kız olsun istiyorum ama erkek olacağını düşünüyorum.
Amin. Baba, kız şu bu böyle söylemeyin. Allah Teala kendi istediğini yapıyor, istediğini yedi, istediğini verir.
Doğru.
Son anda değişir mi?
Demeyin ben söylemeyin ben isteyeyim.
Ben istemiyorum canım, öyle bir şey demedim.
Haşa Allah Teala kimsenin istediğini yapmıyor, etmiyor, vermiyor.
Doğru, doğru.
Hep kendini istediğini yapıyor.
Doğru. Selçuk senin düşüncelerini alalım, sonra anneanne hemen namaza kaçsın.
Ben hiçbir şey hissetmiyorum. Sağlıklı olsun yeter.
Sanki karnımda değil.
Vallahi hissetmiyorum ya.
Hiçbir şu an
Vallahi sağlıklı olsun.
Tam bir mesaj.
Eli ayağı düzgün olsun.
Yıllar sonra dinleyince mutlu olacağım bir mesaj bırak.
He, tabii.
Eli ayağı düzgün olsun,
Evet,
Tabii.
sağlıklı olsun, sağlıklı dünya gelsin, analı babalı büyüsün.
sağlıklı olsun yeter.
Yeterdir bu.
Doğru.
Tabii, aynen.
Doğru, doğru.
Kızım.
Başka bir şey söylemek istiyor musun?
Anneannemin söylediklerinin üzerine söyleyeceğim. <laughs> Çok da bir şey kalmadı.
Anneannemin söylediklerini kıldım. Anneanneciğim sen namazını kıl. O ara biz röportajlarımıza devam edelim. Mami gel. Hemen burada Bebişimizin anneannesi.
Sen namazını kıl.
Gel anne.
Büyük anneannesi ne dedi?
O yorumunu yaptı, gerekli yorumunu yaptı.
Yavrum, hayırlısı olsun, sağlıkla olsun, eli ayağı düzgün olsun. Ama tabii ki bir o kadar da heyecanım var. Yani öğreneceğiz.
Heyecanlısın değil mi? Ben de heyecanlıyım.
Hayırlısı öğreneceğiz.
Şşş, gençler.
Ne hissediyorsun?
Kız.
Kız.
Bak pembe giymişim.
Pembe gidin değil mi? Evet. İyi bakalım. Ne zaman iniyoruz?
Ana namaz kılsın.
Tamam. Ne pembe giymiş artık şey de yapmaya gerek yok.
Kız, kız, kız.
Kız mı hissediyorsun?
<laughs> Evet.
Başka bir düşüncen falan?
Kesinlikle kız.
Kesinlikle kız. %100 mü?
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamam. Diğer teyzeme geçiyor. Kız mı erkek mi?
Ben fark etmez bilmiyorum.
Tahminen hissin.
İçimde bir şey geçmiyor yani. Yok, geçmiyor.
Geçmiyor mu? Yenge seni? Ama abi erkek hissediyorsun.
Sonunda bir erkek çıktı bu arada dedi.
Ben de erkek hissediyorum canım. Kuzenler. Kuzenler gelin şöyle. Gel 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 gel. Ne hissediyorsunuz kız erkek? Kız erkek? Kız. İkiniz de kız zaten pembiş pembiş giymişsiniz. Gelin bakalım teyzemlere gel. Teyze annelere.
Kalkın hele kalkın.
Ne? Çıkın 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 çıkın.
Sandalye.
Ne hissediyorsunuz?
Kız istiyorum ama erkek hissediyorum kesinlikle.
Tamam.
Ben kız hissettim bu zamana kadar, hala da kız diyorum.
Okey. Herkes zaten pes pembe.
Kombinden de belli.
Ben en sevdiği teyzesi.
Şirinlere. Yemin ediyorum bütün sülale Barbie 2 filmine dönmüş. Herkes Hi Barbie. Video mu çeksekler acaba? Herkes birbirine şey desin. Hi Barbie, hi Barbie. Ufak kuzenim.
Erkek. Erkek.
Erkek. Erkek. Mi geçiyoruz? Erkek. Siz sülalece erkek.
Vallahi yok, ben kız babacığım.
Kız mavi giymişsin.
Ama benim yeğenimdir. Ben kız çocukları sevdiğim için kız diyorum.
Arkadaşlar bu bizim ailemizin küfürbaz aydosu. En sevdiğim dayımdır.
<laughs> Eyvallah, sağ ol yeğenim.
Küfür etme yoksa video şey olur, yalan olur.
Yok yok yok. Alayını seviyorum.
Zor tutuyor, zor. Ben Allah'ını seviyorum. <laughs> Dur dur ameliyatlıyım.
Yok babacığım vurma.
Kim kaldı? Kimse kalmadı değil mi?
Çok kalabalık.
Evet. Şimdi aşağı gideceğiz arkadaşlar bütün aile. Ondan sonra ben aşağıya bir haftadır hiç inmedim. Bir haftanın sonunda İbrahim abi ne yaptı bilmiyorum. Ama heyecanlıyım. Bakalım organizasyon ne olacak?
Bir şey soracağım.
Evet.
Başka birileri de yapmak istese nerede yapacaklar?
Esenler 4 Yol Meydan'da 404 terracı var. İbrahim abinin numarasını açıklamaya bırakacağım. Abi adamın hayal gücü olağanüstü. Numaradan ararsınız.
Partiye geldi.
Abi gel.
Benim takipçim ama.
Evet arkadaşlar ben Pelda'nın kanalını köşeye bırakıyorum. Oradan onun kanalına da bakarsınız.
Sizi bir yerden tanıyoruz ama merhaba. Tehlikeye yakın geçtin ha.
Buna otursa daha iyi değil mi?
Sizi böyle alıp birkaç fotoğraf çekelim mi?
Ha, tabii.
Merhaba.
Merhaba teyze.
Hoş geldin. İyiyim. Bu akşam daha heyecanlıyım.
Hoş geldin.
Sağ ol. Yabancı gibi bir Yok, Selçuk'u ben ona dün dedim. Yok daha misin gibi oldu. Selçuk'u yenge.
Merhaba. Merhaba İrem, ben memnun oldum. Ben de.
Kızlar siz tanıştınız değil mi?
Ay sen ne kadar güzelmişsin. Evet ya. Güzel. Bir de o bizi yanıltmış. Daha daha güzelmiş.
Yok olur mu?
Dedim göründüğünden çok daha güzel. Dün söyledim zaten. Sık sık dönüp bakarım, rahatsız olma.
Bu arada bak.
Evet, 1, 2, 3, birbirimize bakalım.
Ay bu kameramanların yanında Mami küçük kaldı. <laughs> Kardeşim sen en iyisisin. Sen kameramanların bir numarasısın.
Onlar gidici, ben kalıcı.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Evet, ne hissediyoruz? İlk önce Felda'dan alalım.
Ben heyecanlıyım. Aslında heyecanlı değilim ama şu an heyecanlandım. <laughs> Cinsiyet olarak da bayağı beklediğim için artık böyle çok bir şey hissetmiyorum. Önemli olan sağlıklı olması. Sağlıklı olsun. Yani gönlümde yatan kız olursa çok mutlu olurum. Erkek olursa mutlu olurum bu arada. <laughs> Tabii ki de sağlıklı olması öncelikli.
Hanifi peki sence?
Ben de bu mekana girdikten sonra biraz daha heyecanlandım. Ben erkek hissediyorum. Erkek olacağını düşünüyorum.
Evet, anneanne. Heyecanlı mısın?
Heyecanlı değilim.
Niye?
Yok.
Nasıl değilsin?
Seni ne kadar çok seven insan var.
Niye heyecanlı olayım?
Fark ettin mi anneanne?
Vallahi bir şey de fark etmedim. Ben sadece içimde Allah'ımı çağırayım. Diyeyim ya Rabbi hayırlısı kız erkek benim yanımda fark etmeyin. Sağlıklı olsun, elleri ayakları düzgün olsun. Dünya gelsin, ana babası büyümesinler, kalmasınlar.
Amin.
Ben sadece bunu Allah'ımdan istiyorum.
Peki bir tahmin etsen hangisi sence?
Tahminim yok.
Vardı. Sen gizliden bir tahminde bulunmuşsun. Benim kulağıma geldi.
Tamam,
Kulağıma söyle anneanne, kulağıma.
Bulunmuşum ama ben dedim ki içimden geçiyor.
He.
Ya içimden geçiyor.
Ha neydi? Heh, anneanne de erkek dedi.
Erkek mi?
İçimde, içimde öyle geçiyor. Yani ben haşa Allah'ın karşısına gelemeyen bir şey söyleyemeyeyim ama içimde o geçiyor.
Hayırlısı olsun, sağlıklı olsun.
Ben de onu söylüyorum. Ben de onu söylüyorum.
Ama ben güzel bir kız bekleyen.
Evet, güzeller güzeli İroş.
Güzeller güzeli Peldoş. <laughs>
Ne hissediyorsun?
Yengemiz.
Evet, ben çok heyecanlıyım. Biraz önce bir karışıklık oldu, birkaç renk gördüm, korktum ama değilmiş.
He.
Evet, kalp krizi gittim, adama kızdım, ben gördüm sizin yüzünüzden diye. Ama bugün böyle iki renk giydim çünkü yeğenim ne gelirse benim yeğenim. Hep kız hissediyorum, hala kız hissediyordum. Ama tam bir erkek bebesini çok severim. Erkek de olabilir, kız da olabilir. Sağlıkla gelsin. Seni seviyoruz küçük.
Ya.
Mavi oldu. Bakalım ne olacak.
Abi çok...
Abi elini ikisini de göster de biz bir mesela pembeden şüphelendik şu an ama mavi de görünce rahatladım. Tamamdır.
Senin kızın morali bozuldu. Gördüm ben diyor ya şimdi ne oldu sürpriz
Hayır bir şey diyeceğim. Nasıl iki renk olmuş olabilir?
Oğlum 2 saattir deney yapıyoruz burada.
Sen cinsiyeti biliyorsun. Niye ikisini birden deniyorsun?
Perşembe
Oğlum sizin için değil ki.
Nasıl
Ne yapacağız? Son balon da mı belli olacak?
Baba sen beni dinliyorsun bak.
Tamam. Sen ne diyorsan ben onu yapıyorum.
Ne yapıyoruz şimdi?
Yenge nerede?
İbrahim abi, şimdi bu Selçuk'un kanalı. Nerede bu organizasyon?
Senin kız resim çekiyor.
Onunla alakalı bir şey söyle.
Dur bir dakika.
Bir şey söyleyelim.
Arkadaşlar İbrahim abi yaklaşık 10 yıldır tanırım kendisini. Esenler'de onu tanımayan yok zaten. Şu anda 4 yol meydanın tam ortasında galiba İstanbul'un da en büyük kafesi. Organizasyon, kafe, etkinlik, doğum günü, cinsiyet partisi her şey için bir numaralı adam. Açıklamaya numarasını bırakacağım. Sapık gibi arayın.
Yavrum kadar bir şey olmayacak ki dumandan.
He?
Kadar bir şey olmaz.
Olursa kaçsın işte, ben daha buraya kadar. Ben de bitti.
Zarar vermesin. Selçuk, zarar vermesin.
Gerildim anneanne. Her yerde kamera var şu an. Elim ayağım titriyor.
Yak dediğim zaman yak.
Ne yapacağım ben?
Suyu beraber çekecekler abi. Video alacağız ondan sonra
Dur bekle.
Tamam bence o zaman anne bak bu tutsun. Hanifi yaksın, benle annem su dökelim.
Gel doğru söylüyorsun.
Anladın mı? Herkes Aynen.
Beraber mi atalım onu? Gel dayı.
Yok yok.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people. Going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy.
Neye inanmıyorsun?
Biz doğru tahmin edemedik. Öpeyim elini. Sağlıklı olsun.
Ben inanmıyorum.
Niye? Erkek mi olacak diyorsun?
Her şeyin başı olur.
Doktor kız dedi.
Nasıl erkek? Doktor. Beni de öp.
Doktor
Beni de öp. Beni de öp.
Ben seni öpeyim.
Beni mi? Niye? Kime?
Bana da daha inanmıyor.
Ben de öpeyim.
Yani deyirler ki, bir doktor demiş kızdır.
Anneanne.
Dedim ben inanmıyorum.
Ben öpeyim seni.
Ben inanmıyorum.
Anneanne o da doğru.
Anneanne beni öptü. Geri gel seni de öptü. Çok duygulandırdık.
Ana gördün mü?
Bir dakika, bir dakika, siz iddiaya mı girdiniz?
Evet, ben kazandım.
Kim kazandı?
Yengem kazandı.
Yengeciğim
Allah kahretsin.
Ne dedi sana çocuk?
Söyle bakayım.
Babaannemin boyu kaç olduğunu sordu.
Babaanne boyu küçük ama 7.65 tabanca var ya, küçük tabanca.
Tak tak tak.
Tak tak.
Kürbaz. Hem kürbaz hem şakacı.
Ama babaanne ne diyor anne, sana anneanne? Oğlum diyor altı da küçüktür ama değerlidir.
7.65.
15 kere daha yapacağım.
Ana sana hastayım oğlum.
Ana sana hastandır.
Çek videoyu çek. Alkolik.
Ben anana çekelim.
Biz de artık hallederiz.
İrem nerede? İrem girmediği daha. İrem arkaya gir. Koş koş arkaya koş koş. Koş koş arkaya gir. Koş koş koş. Hasan. Gel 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 gel. Gel gel.
Abi anneanne oldu ha.
Hemen geliyorum.
Aman.
Bence sen bir tane al, bir de abi gelince
Sen geliyorsan böyle gel. Sen böyle geç.
Tamam, bir tane bakalım. Bir tane bakalım.
Ben bacımın yanına geldim.
Bakalım.
Abi bacım var.
Selçuk elimi de aldım anne. Çekme. Selçuk Felda'nın arkasındadır sen.
Bekle yan.
Başka bir şey.
Evet bak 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 kaçak kendini patlattı. Bir dakika gel buraya gel gel. Niye balon patlattı?
Orada sıkıştım kaldım. Kaçarken patladı.
Bir dakika bak sen de.
Merhaba.
Yan yana dur öyle.
Tamam bir böyle bak. Bir böyle bak, bir de onun yanında alalım.
İyi mi şu an?
Biraz bu tarafa kayın. Abla ışığın önündesin bak. Biraz daha kayın.
Artık yenge lavabo bu milletin bir çay içmesi lazım daha.
Aynen.
Hayır ben pastada bekledim yani. Anneanne bir şey oldu mu? Köpük möpük gelmedi değil mi?
Bir şey oldu.
Herhalde bir çayda verirler diye düşünüyorum.
Selçuk oğlum ne yapıyorsun?
Bunun pembesi yok mu ya? Bu arada bir şey yapmaz değil mi?
Ancak kör olur.
Çocuk babası.
Yaptıktan sonra.
Babası.
Başka hiçbir şey yok.
Neyse hadi oturalım.